Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar, bugün yapımı çok kolay olan, lezzeti de bir o kadar harika olan fırında helva yapacağım. Bunun için malzemelerim helva ve süt. Her 100 gram helva için 50 mililitre süt kullanacağım. Burada 300 gram helvam var. Burada da 150 mililitre sütüm var. Genelde çoğu helvalar aldıktan sonra açıp yemeye başlayınca 1-2 hafta geçince böyle kuruyor. Hem tatlı yapmak istedim hem de onları değerlendirmek istedim. İki çeşit helvam vardı buzdolabında. Onların ikisini de karıştırıyorum. Tamamen çatalla ezerek de yapabiliriz. Ama öyle biraz zor oluyor ve uğraştırıcı oluyor. Blender'dan geçirebiliriz. İçine sütümü ilave ediyorum. Tahin gibi oldu. Normalde bunu bir tık daha koyu da bırakabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Bir de bazıları limon falan katıyor. Ben bu şekilde daha çok seviyorum açıkçası. Limon, tereyağı falan ilave etmiyorum. Şimdi kaplarımı boşaltıyorum. Bu şekilde direkt fırınımı sürüyorum. Ama burada ceviz gördüm. Ondan da katmak istedim üstüne. 200 derece fırınıma süreceğim. Yaklaşık 6-7 dakikada üzerleri kızaracak. Üzerleri kızarınca çıkartacağım. Tepsimin içine birazcık da su koyuyorum. 200 derece fırınıma gönderiyorum. 7 dakika 8 dakika fırında durdu ve fırından çıkarttım. Evet, bu gerçekten diğer tariflere benzemiyor. Herkes yazıyor ya çay demlenene kadar, çay demlenene kadar diye. Bu gerçekten <laughs> çay demlenene kadar. Yani 2-3 dakikada çırpıyoruz. 6-7 dakika fırında pişiriyoruz. Tamamdır. Lezzeti çok güzel oluyor. Şöyle göstermek istiyorum. Normalde eğer helvanız beyazsa, beyaz tahin helvasıysa veya çeşitli fıstıklı falan 6-7 dakika tutunca üzerleri böyle hafif hafif kızarıyor. Benimki zaten esmer olduğu için kızarmıyor ve belli de olmuyor genelde. Ama kabuk bağlıyor. Şöyle görebilirsiniz. Bu şekilde hem kolay, pratik ve lezzetli bir tatlı diyelim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.